Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte viral olan salatalık şeyini deniyorum. İlk olarak kabuktan yaptığımı deneyeceğim. Böyle görünüyor. Şimdi deniyorum. Kabuktan yaptığım çok güzeldi. Şimdi de normal salatalıktan yaptığımı deneyeceğiz. Böyle gözüküyor. Şöyle gerçekten bu salatanın içiyle yaptım. Çok güzel. Yanında gitsin diye maden suyu içeceğim. Bu da yenilebilir arkadaşlar. Yani ama ben size bunu pek önerir miyim bilmiyorum. Yani kabuktan zaten. Belki kabuktan beğenmemiş olabilirim. Ama karşılaştırırsak bu daha güzel. Yani arkadaşlar yenilebilir bir şey. Bunun niye yenilmesin ki? Hem çok güzel. Hem her gün yenilebilir. Ve sağlıklı. Çok güzel bir şey. Bence arkadaşlar deneyin. Yeni videoda yarın 7 veya 8'de yayında olur. Görüşürüz.